Çok eskiden gelen bir geleneğimizin tekrardan belediyemizin organizasyonu ve aynı zamanda Olgunlaşma Enstitümüz var İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze bağlı olarak. Onların organizasyonuyla birlikte eski bir geleneğimizi yaşatmaya çalışıyoruz. Hürriyet Mahallemiz olarak yaklaşık bir beş obadan oluşmaktayız. Aynı zamanda e, küçükbaş hayvancılığın en yoğun yapıldığı bir mahallemiz. Yaklaşık yedi bin adet küçükbaş hayvancılığımız bulunmakta.
yetmiş bin.
yetmiş bin özür dilerim. Aynı zamanda mahke, mahkem halıları var. Kendileri e, şu anda bizim burada daha öncesinden arkadaşlarımız da kayıt almış olduğu gibi yayık ayranı olsun, yayık yağı olsun, halı dokuması olsun, eski zamandaki çocuklarla alakalı oyuncak yapımı olsun, tamamının bir sembolik olarak tekrardan canlandırması için buraya gelmiş bulunuyoruz. Bir noktada hem bu küçükbaş hayvancılığına dikkat çekmek, aynı zamanda yıllardan beri yapılan geleneği tekrardan yaşatmak ee, ve aynı şekilde bu halı olsun, oyuncak olsun, yayık e, peyniri veya yağ olsun. Tabii biraz da profesyonel destek vererek İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze bağlı e, Olgunlaşma Enstitümüz var. Onlar da bu daha eskide kalmış bizim kendi geleneklerimizi yaşatmak adına çalışıyorlar ve o yüzden buraya geldiler arkadaşlarımıza da yardımcı olarak.
Yayla dönüşü diyoruz. Yayla dönüşü ilk defa Pazarcık'ta geçmişimize sahip çıkmak amacıyla yayla dönüşünü bugün gerçekleşiyoruz. elli binin üzerinde keçi ve koyunlarımız Kayserimizin, komşu vilayetimizin Tomarza, Sarız bölgelerine, Adana'nın dağlık bölgesi olan, ormanlık bölgesi olan Tufanbeyli, Saimbeyli, yine İç Anadolu bölgemizin önemli yerlerinden biri olan Sivas'ın Gürün bölgesi, Darende bölgesine göçerlerimiz Haziran ayından itibaren gidiyorlar. Ekim ayından itibaren de kendi yurtlarına dönüyorlar. Ben bugün çok heyecanlıyım, çok sevinçliyim. E, hayvanlarımızı bugün güzel bir şekilde karşılıyoruz. Develerimiz burada. Burada köyümüzde bayram var, heyecan var, sevgi var, muhabbet var, aşk var. Şu güzelliğe bakın.
Saçının kılı var. Evet. İnsan saçının kılı. İnsan saçıyla.
Ee, Ahırdağ Yedikuyular'dayız. altı aydır buradayız biz. Ee, göçeceğiz inşallah, göçüyoruz. Ee, sütümüzü, peynirimizi, yoğurdumuzu, her şeyimizi güzelce yaptık. Bereketli bir yıl oldu bizim için.
iki bin yirmi bir yılı e, yayla sezonunu bitiriyoruz artık. altı aylık bir yaz sezonundan sonra sütlerimizi dondurma fabrikasına verdik. Peynirlerimizi yaptık. Esnafımıza, müşterimize verdik. Allah'a hamdolsun kazasız belasız bu yayla sezonunu bitirdik. Bundan sonra da artık geri köyümüze, evimize döneceğiz.